Vardı. Hatta evliliğe doğru giden bir ilişkiydi ama bugün aldatıldığımı e, aldattığı kızın beni aramasıyla öğrendim.
MasterChef yarışmasından bilerek ve isteyerek elenen Duygu Acarsoy, beni eski sevgilisiyle aldattı dediği nişanlısı Uğur Altun ile evlendi. Duygu Acarsoy'u MasterChef yarışmacıları yalnız bırakmadı. MasterChef yarışmasında nişanlısı tarafından aldatıldığını açıklayan ve daha sonra barışan Duygu Acarsoy ile aile arasında gerçekleşen bir törenle Uğur Altun ile dünya evine girdi. Güzel haberi Duygu Uğur on sekiz on yirmi mesajıyla duyuran Acarsoy çok sayıda tebrik mesajı aldı. T V sekiz kanalında yayınlanan MasterChef Türkiye iki bin yirmi yarışmasıyla adını geniş kitlelere duyuran ve bile bile kötü tabak yapıp elenen Duygu Acarsoy, beni aldattı dediği nişanlısı Uğur Altun ile dünya evine girdi. Aile arasında gerçekleşen nikaha MasterChef yarışmacıları da katıldı. MasterChef Duygu bu özel gününü sevenleriyle paylaştı. İşte MasterChef Duygu Acarsoy'un nikahından ilk görüntüler. MasterChef Türkiye iki bin yirmi yarışmasının nişanlısı tarafından ihanete uğradığını açıklayan Duygu Acarsoy, katıldığı YouTube kanalında nişanlısıyla barıştığını duyurmuştu. MasterChef Türkiye iki bin yirmiden elenen Duygu Acarsoy, program çekimlerinde evlilik hazırlığı yaptığı nişanlısı tarafından aldatıldığını, hatta bu durumu ikinci kadının aramasıyla öğrendiğini itiraf etmişti. MasterChef Türkiye'de moralinin bozuk olduğu gözlemlenen, hatta yemeğine bile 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 fazla tuz ekleyip elenen Duygu, bu kararı kariyeri için verdiğini söylemişti.